Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan'la beraber yapı kapı.
Oy oy oy, afiyet olsun, afiyet olsun. Ye oluşum, ye oluşum, ye oluşum.
Hasan ne yapıyorsun burada, bu ne?
Abi bu benim küçük ineğim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu ineğe benzemiyor. Nasıl bir inek oğlum bu? Dur bir yaklaşayım.
İneğe benzemesi için inek mi olması lazım abi?
Oğlum bu nasıl bir şey böyle? Minik bir şey. Oğlum bak tehlikeli olmasın. Bilmediğin şeyleri besliyorsun Hasan. Bak sana bakıyor. Sinirlendi galiba. Bu ne böyle?
Eee ne sinirlenecek abi, arkadaşım ya o.
Arkadaşım mı?
Hop.
Allah arkadaşlar.
Hemen es.
Bunu tanıyanlar var mı? Yoruma yazsın. Çünkü bence ineğe benzemiyor. Başka bir şey olabilir.
Hey!
Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Sen de kimsin? Aha büyük inek.
Ben kime inek diyorum? Oğlum ne yapıyorsunuz
Oğlun mu?
Aha.
la oğlum burada?
Ee, sen kimsin? Senin adın ne?
Ben Ultron'um. Ultron şimdi ne yapıyorsunuz?
Ultron mu? Bir şey demeyeceğim Hasan.
Ben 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 de şimdi
Aa, Hasan senin oğlunu inek gibi besliyordu. Bence ona sık, bana sıkma.
inek gibi derken besliyordum.
Gelin buraya, ikiniz de deşeceğim.
Hayır.
Aa!
Bırak lan, bırak lan.
Ya besliyordum.
Allah. Allah. Arkadaşlar bu kim ya? Bilen var mı? Yardım edin, yardım edin. Herkes like atarsa bana da silah gelecek. Lütfen lütfen like atın, like atın. İşte. Silah düştü. Oğlum şimdi işim bitti lan. İşim bitti lan. İşim bitti. Al bakalım, al bakalım.
Abi duramıyorsun hiç.
Tutturuyorum oğlum. Tut tut sesler geliyor. Sana işlemiyor mu bu silah?
Vallahi bana işlemiyor. Ben sizle uğraşamayacağım. Oğlumu alıp gidiyorum. Bir daha sataşmayın oğluma.
Hadi tamam, bir daha gelmeyeceğiz zaten. Bir şey yapmayacağız oğluna. Güle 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 güle. Allah Hasan bu kim ya? Oğlum bundan intikam almalıyız he.
Oğlum benimdi ya.
Bundan intikam almalıyız. İnek dedin, adam Ultron çıktı.
Oğlum benimdi ya.
Allah Allah. Oğlu senin mi? Öyle bir şey yok ya. Hasan bunları boşver, biz yapı kapışması yapalım. İzleyicilerimiz yapı kapışması istiyor.
La ineğim yok ya.
Bugün videomuzda ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Tabii ki de Iron Man.
Oo, sana benziyor he.
Nasıl bana benziyor?
İkiniz de kırmızısınız ya.
Bakalım. Aynen. Sonuçta o da süper kahraman, ben de süper kahramanım. Kırmızıyız, o da kırmızı.
Ya he.
Evet, güzel. Hasan peki bunu benden iyi çizebileceğini düşünüyor musun?
Abi çizmek çizmeyeceğim ki, ne alaka? Çizecek miyiz?
Yani yapmak yapmak.
Ha, bu tabii senden iyi yaparım. E sonuçta sekiz yıldır oynuyorum. Sen kaç yıldır oynuyorsun?
Oğlum önemli olan çok oynamak değil. Önemli olan akıllıca oynamak. O yüzden on dakika süremiz var. En iyi yapan kazanır. Allah, süremiz başladı arkadaşlar. Şimdi on dakikada yapmaya çalışacağız. Şöyle buildlerimizi alalım. Red diyoruz. Kırmızı build'le başlayacağım. Çünkü Iron Man kırmızı renk değil mi arkadaşlar? Tık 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 şöyle bir başlayalım. Şaşırdınız değil mi arkadaşlar? Hile yapmayacağım sandınız ama <gasps> elimde yine kazmam var. Tabii ki de şöyle hızlıca hareket etmeliyiz. Hasan'ı yenmek için bu hileyi kullanmam lazım. Slash slash set Iron Man.
Canım çok sıkılıyor ya. Of.
Bayramın kutlu olsun canım. Bu senin hediyen.
Anne, baba, o hediye ne? Hemen açıp bakacağım. Aa, Samet Parlak oyuncakları. Aşırı güzel. Çok istediklerim. Yuhuu.
Hii, çok teşekkür ederim.
Bu sadece bir oyuncak değil. Bu bayram bir sarılma kadar sıcak, birlikte tamamlanan hikaye kadar anlamlı bir hediye. Aa, sanırım Samet'in kafasını yanlış yere koydum.
<laughs>
<laughs> Samet'in kafasını yerine getirelim. İşte böyle.
Aa, vay canına, çok güzel oldu. Hiç unutmayacağım hatıra oldu. Teşekkürler anne ve babacığım. İyi ki varsınız.
Çocuğunuza sıradan bir hediye değil, birlikte tamamlanan bir anı verin. Sadece samet parlak nokta com nokta tr adresinde. Bakalım. Oo, şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Müthiş değil mi? Ironman. Mükemmel ya, mükemmel. Tamam. Bu yapı kapışmasını kesin ben kazanacağım. Hasan beni yenemeyecek. Şimdi sizlere bunun içini göstereyim. Şöyle şuradan girelim mi arkadaşlar? Uhuhu, şu büyüklüğe bakın, çok iyi. Ama biz fake parkurumuzu nereye yapalım? Nereye yapalım? Iron Man'in kalbine yapalım arkadaşlar. Şuradan Iron Man'in kalbinden girelim. Hasan'ın fark edebileceği bir kapı yapacağım. Bu da çok belli oluyor yani. Şöyle yapalım. Tamam, kırmızı kırmızı yapalım. Heh, tamam. Şöyle Hasan gelecek, bakacak. Hop, burada kapıyı görürse buradan içeriye girebilecek. Buraya zümrüt bloklarından bir parkur yapacağız. Bu parkurda tuzaklar olacak arkadaşlar. Hasan arasından karşıya geçmeye çalışacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi elimde bir tuzak var. Bu tuzak çok tehlikeli arkadaşlar. Şöyle eğer üstünden geçerseniz hop. Evet, hiçbir şey olmuyor. Nasıl oğlum? Sen niye çalışmıyorsun? Sen tuzağı çalıştırman lazım. Hasan'ı içine alman lazımdı. Bozuk tuzak. Nasıl çalıştıracağım bunları? Nasıl çalıştıracağım? Ha? Broncu! Senin ne işin var burada? Gel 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 bir şey deneyeceğiz. Şunların üstünden geçer misin? Bir deneme yapmak istiyorum da. Aha! <laughs> Arkadaşlar proje yapacaktık gördüğünüz gibi. Tamam tamam, sorun yokmuş. Sadece ben koyduğum için çalışmıyor. Tamam pro oyuncu, deneme yaptım da. Şuraları temizleyelim. Oh, güzel güzel güzel. Proje bir daha niye düştün aynı tuzağa? Tamam, tuzaklar çalışıyor anladık. Gel şuraları temizleyelim. Gel yardım et. Oo, güzel güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Aranızdan bazı kişiler demiş ki Samet abi pro oyuncunun peluş oyuncağını da yapar mısınız demiş. Pro oyuncu, senin peluş oyuncağını da yapalım mı? Ne diyorsun? Evet değil mi? Evet arkadaşlar, pro oyuncu da istiyor. O zaman ben de sizi kırmayacağım. Yakında pro oyuncu peluşları da gelecek. Bunun haberini vereyim size. Koleksiyon yapıp böyle yan yana koyabilirsiniz. Samet Parlak, Hasan ve pro oyuncu peluşları yan yana çok güzel olacak. Tamam pro oyuncu, çok teşekkür ederim. Şimdi gidebilirsin. Bak Hasan hile yapmasın. Kontrol et onu. Çok hile yapıyor. Tamam mı? Kontrol et. Hadi güle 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 güle. Şuraları şöyle arttıralım arkadaşlar tuzakları. Hasan böyle bunların arasından geçmeye çalışacağı bir parkur yapıyoruz buraya. Şöyle. Tamam, bu şekilde yeterli arkadaşlar. Hasan!
Efendim?
Oğlum sana bir parkur yaptım var ya, burayı hayatta geçemeyeceksin. Yerden çıkan trapler koydum.
Ee, ne çıkıyor ama?
Yani burada tuzaklara yakalanırsan bir daha içinden çıkamazsın. Ona göre öyle bir parkur yapıyorum.
Abi bende de doğru sandığı seçemezsen dıkşın dıkşın.
Dıkşın dıkşın işte ya.
O zaman sen de benim doğru şeyi yapamazsan Aa! diye öleceksin. Evet, fake parkurumuz bitti ama Hasan ne yaptı acaba? Merak ediyorum arkadaşlar, onun tarafına bakalım. Herkes abone olursa arabaya mı dönüşürüm? Ya saçma saçma şeyler yazmayın şuraya. Takipçilerim abone oldu diye nasıl şu an arabaya dönüşeceğim ki? Oha! Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkür ederim. Arabaya dönüşmüşüm. Tamam, bu araba sayesinde Hasan'ın tarafına gidip neler yaptığını inceleyebiliriz. Ama sakın yorumlara yazmayın, tamam mı? Aramızda aramızda lütfen. Troll vakti. Vurun dur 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 dur. Ha, bu ne lan? Namaz mı kılıyorsunuz oğlum? Saf mı kurdunuz? Bu ne arkadaşlar? Tuna da var. Ne yapıyor bunlar?
Hey! Le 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 le. Ayağında takın ya. Tıkır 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 tıkır. Elleri hamur hamur.
<laughs> Arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya? Horon oynuyorlar. Oğlum yapı kapışması oynuyoruz. Ne horonu, iyi misiniz?
Oo, ne kadar iyi zıplıyorum be. Ne kadar iyi dans ediyorum be. Oho, çok eğlenceli be. Uuu, uuu.
Arkadaşlar bunlar niye böyle dans ediyor, anlayan var mı?
Ne? sekiz dakika mı kaldı? Ya yürüyün gidin kardeşim. Halay bitti. Dur sen niye beni öldürtüyorsun? Allah Allah.
sekiz dakikamız mı kaldı? Arkadaşlar çabuk geri dönmeliyiz. Çabuk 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 çabuk. Hasan'a bakın ya. Tuna'yı yine yanına çekmiş. Yardım alıyor. Ah ne güzel ne güzel. Hile yapıyor işte. Pro oyuncuya ben söylemiştim kontrol etsin diye. Nerede bu pro oyuncu? Pro oyuncu neredesin bakayım? Hemencilik bakıyorum pro oyuncunun yerine. Yok. Pro oyuncu eskiden buraya kendine koltuk da yapardı. Yapmamış. Neyse arkadaşlar tek kaldık. Yapacak bir şey yok. O yüzden hızlanmalıyız. Çünkü süremiz sekiz dakika. Ay çabuk çabuk Samet, çabuk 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 Samet. Gizli bir giriş yapmam lazım. Fake sahte girişi oraya yaptım. Gerçek girişi de arka tarafa yapacağım. <gasps> Oo, Hasan'ın bu de çok iyi oluyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Mor Iron Man mi olur ya? Iron Man'in belinden girsek arkadaşlar içeri nasıl olur? Hmm. Am, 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 am. Yani buraya güzel bir parkur yapabiliriz. Sonra buradan aşağılara doğru ayaklara gidebiliriz. Hayalet bloğumuzu aldık. Bu şekilde koyduk. Anlaması imkansız arkadaşlar. Hatta ben bile bulamam. O yüzden anlayabilmem için bir tane şuraya kırmızı blok koyuyorum. Bunun altından şöyle girebileceğiz içeri. Vallahi girdik. İçerideyiz. Buraya elmas bloklardan bir parkur yapacağız arkadaşlar. Şöyle uzatıyoruz. Tamam, parkurun alt tarafı hazır. Hasan kenarlardan geçip hile yapmasın diye bu kısımları şöyle kapatıyorum arkadaşlar. İstese de geçemeyecek. Yani geldi diyelim bu şekilde. Bakıyor, tamam mı? Eee diyor Samet abi kenarları açık bırakmış. Hop geliyor böyle. Aa, istese de çıkamıyor. Güzel güzel güzel, işte böyle. Ve aşağıya tung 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 sahur.
Tung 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 tung
Allah, bunlar çok konuşuyor. Sakin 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 sakin.
Tamam arkadaşlar, sesleri kıstık. Buralara tung tung sahur dolduruyoruz bir sürü. Tung tung sahurlar. Hasan sahura kalkmamış. Onun cezasını verin, tamam mı, buradan geçerken. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yol yapalım. Elmastan böyle parkur. Tabii ki de bu kadar kolay olmayacak. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle gelecek. Hop. <laughs> Tamam, buradan aşağı düşüyor. Buradan direkt atlasa atlanmıyor. Güzel. Hasan parkuru geçince buraya gelecek. Ve bu ödülü hak ettin. Aferin yazıyor. Evet, ödül var değil mi arkadaşlar burada? İşte ödül bu.
Tung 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 sahur.
Aa, tık tık sahur. Buranın içine düşecek ve çok eğlenceli arkadaşlar. Vallahi komik olacak ya. Aslında çıkış nerede biliyor musunuz? İşte çıkış. Etrafa böyle iyi bakarsa buradan hop diye böyle diğer odaya geçebilecek. Güzel. Şimdi buraya yeni tuzaklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bedrock odamız gördüğünüz gibi burası birazcık korku temalı olacak. Etrafına dropperlar koyacağım. Bu dropperları biliyorsunuz arkadaşlar. Aktif olduğunda içindeki yumurtayı dışarı çıkartıyor. Cappuccino'lardan koyacağım içine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle cappuccino dolduruyorum. Ve buraya gelip sandığı açtığında ha, bu ne ya, olmadı, yumurtası çıktı. Ben normal kendisinin doğmasını istiyordum. O zaman dispenser koyuyorum arkadaşlar. Dispenser koyuyorum. Aynen bunda olacak büyük ihtimalle. Aynen bak, dispenser koyunca oldu arkadaşlar. Yanlışmış. Dispenser koyacaksınız. Siz de arkadaşlarınızı troll yaparsanız dispenser koyun. Sakın observer kullanın, observer koymayın. Cappuccino Assassino kılıçlarıyla Hasan'ın içinden geçecek. <laughs> Oğlum çok komik olacak burası ya. Evet, her şeyi hazırladım. Dekorasyon hazır. Sandığı değiştiriyorum arkadaşlar. İçine buton koydum. Bu sandığı alıyorum. Buradan kırıp buraya koyuyorum. Hasan butonu alacak ve kapıyı açmaya çalışacak. Tabii o sırada cappuccino'lar Hasan'ın kafasına bam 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 yapacak.
Lay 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 lay.
Bana bak.
Ha, o kim? Sen kimsin?
Ben babanın arkadaşıyım, sana şeker vereceğim. Ben de gelmek ister misin?
Hayır. Alem diyor ki ben diğerlerinden şeker al almayacaksın diyor.
Peki sana pasta almayacaksın dediler mi?
Pasta mı? Tabii tabii ben pasta çok severim. Huhu.
Beni takip et, kimseye ses etme.
Oley, bir sürü pasta yiyeceğim be. Sonunda ya, hayallerim gerçek oldu be.
Buradaki odamıza ipli tuzak yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çengelleri kenara koyuyoruz. İple bu şekilde birleştireceğiz. Hop, gördüğünüz gibi sistemimiz hazır. Buradan geçtiğimizde canavar çıkacak arkadaşlar. Durun, daha canavarları ayarlamadım. Sistemi şöyle bir tık geriden yapsak çengeller hiç gözükmese arkadaşlar daha güzel olmaz mı? Ne diyorsunuz? Şöyle yapalım. Ya Samet Parlak zekası çalışıyor arkadaşlar. Yine vallahi beynim var ya, zehir gibiyim, zehir. E nasıl böyleyim? Tabii ki de arkadaşlar yeni çıkarttığımız Samet Parlak puzzle'larından yapıyorum yani. Bu puzzle'lardan yapınca sabrınız gelişiyor, zekanız gelişiyor, sorun çözme becerileriniz gelişiyor. O yüzden sen de kendini geliştirmek istiyorsan Samet Parlak puzzle'larından alabilirsin. Hop, bu şekilde tamam, güzel oldu.
Ve parkurumuz hazır. Gördüğünüz gibi buraya Hasan için bir kılıç, bir tane de altın elma bıraktım. O kadar da insafsız değiliz. Ama Hasan geçtiği sırada BOM diye burada gördüğünüz gibi Boneka Ambaleka doğacak ve burası çok fena olmaya başladı şu an arkadaşlar.
Boneca Ambalabu.
Çünkü çok fazla Boneka Ambaleka doğdu. Ee, Hasan'ın buradan çıkması çok zor olacak. Evet arkadaşlar, bayağı bir parkur yaptık ama süremiz azalıyor. Hasan'ı yavaşlatmamız lazım. O yüzden troll vakti. Sizce nasıl bir troll yapayım? Melis demiş ki Samet abi troll yapmadan önce görünmez ol. Haklısın Melis. Görünmezlik iksirimi şöyle alıyorum ve pa. Tamam, şu an troll yaptım, hayatta anlayamayacak. İzleyin arkadaşlar, mükemmel bir troll geliyor. Hasan ne yapıyorsun?
Eee bu yapıyorum abi, ne yapayım?
Build mi yapıyorsun? Ee, bu sefer beni yenebileceğini düşünüyor musun peki dandik build'inle?
Ee, her zaman gibi, her zaman gibi.
Her zamanki gibi mi?
Şaşmaz benim dinleyicilerim.
Peki Hasan, bombalardan falan korkar mısın?
Evet.
Mesela Bombardino Crocodilo.
Onlardan mı?
Evet.
Hiçbirinden korkmam. Hiçbir.
Hiçbirinden.
Gelsinler.
Bombardiro crocodilo.
Buyurun. Ay!
Birdenbire çıkarsa böyle etrafında vaa! Vaa!
Sen nereden biliyorsun abi?
Mesela yani diyorum.
He.
Ne oluyor lan? Oğlum saldırsanıza sana.
Öldürüyorum şu anda.
Hasan'a niye saldırmıyorsunuz lan?
He.
Saldırsanıza lan. Arkadaşlar şimdi sorunu çözüyoruz. Game Mode, Survival, C R Hasan.
Oo.
Aha.
Oldu lan. Ben niye uçamıyorum ya?
Saldırın lan, saldırın lan, saldırın. Aha, aha.
Abi. Aa!
Vaa! Aha! İşte başladı, saldırı başladı.
Oğlum bu oyunun içinden geç.
Oo! Arkadaşlar Hasan'a bakın.
Lan bu oyunun içinden geçtiniz lan.
Hasan patlatın lan, patlatın, patlatın.
Gelin lan buraya.
Bombardino, Krokodilo.
Oha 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 oha.
Uhu.
Oha.
Oo, Hasan kalmadı arkadaşlar, geçmiş olsun. Eyvallah bombardinolar. Ne oldu Hasan?
Ya.
O sesler ne? Ne oluyor senin orada?
Eee.
Niye ağlıyorsun lan?
Abi ya hala patlıyor ya.
Niye?
Hala patlıyor.
<laughs> Arkadaşlar tamam.
Elmas.
Bu kadar yeter. <laughs> Bu kadar yeter arkadaşlar. Bayağı bir patlattık Hasan tarafını, gördünüz mü? Hasan! Korkma oğlum.
Efendim.
Lan ne oluyor? Aa! Bomba yağıyor lan havadan. Oğlum krokodiller bana saldırıyor arkadaşlar.
İşte ben de aynısını yaşadım biliyor musun?
Bombardinolar bana saldırıyor. Ne oluyor? Allah Allah. Ne? Hasan dört dakika süremiz kaldı. Acele et. Oo.
Ne dört dakikası ya?
Arkadaşlar vallahi dört dakikamız kaldı. Hasan dört dakikada yapman lazım. Acele et, acele. Hemencilik girişimizi bulalım.
Çok büyük sıkıntı.
Arkadaşlar şuradan hemencilik girelim içeri. dört dakika sürede nasıl yapacağız ya? Gece görüşümüz de bitmiş. Heh. Tamam, gece görüşümüz de geldiğine göre hızlanabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu odamızı hapishane yapacağız. Ve bu hapishaneden Hasan hayatta çıkamayacak. Çünkü şifreli sandıklar ve güçlü canavarlarla savaşması gerekecek.
Demirimizi alıp bu tarafı kapatıyoruz. Çünkü canavarlarımızı buraya koyacağız. İtalyan Brainrot karakterlerinden hangilerini koyayım arkadaşlar? Var mı fikriniz? Arkadaşlar dur size göstereceğim. Neler olduğunu göstereceğim. Şöyle mesela Vaka Saturna var. Bir de Bırbır Patabim var. Şunu koyayım arkadaşlar. Bırbır Patabim güzel olabilir. Bır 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 Patabimo.
Brr brr patapim.
Bır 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 Patabimo. Hem de iki tane koydum. Güzel. Siyah bloktan da şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bence gayet anlaşılıyor arkadaşlar. Bu kaç? Gördüğünüz gibi bir. Bu kaç? yedi. Bu kaç? bir. Bu kaç? sıfır. Şifreli sandığımız yok. Şifreli fıçı koyuyoruz arkadaşlar. Hemencilik şifremizi ayarladık. Oo güzel güzel. Hasan'a ekmek vereceğim arkadaşlar. Birazcık büyüsün, ekmek yesin. Daha kırk fırın ekmek yemesi lazım büyümesi için. O yüzden hem altın set yapıyorum ve de ekmeği bunun içine koyuyorum. Paintinglerimizi şöyle alıyoruz. Duvarı kapatıyoruz arkadaşlar. Eh, tamam. Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor. Güzel oldu burası. Hasan kaç dakika süremiz kaldı?
Söylemeyeceğim abi. Senin kaybetmeni istiyorum.
Ne demek söylemeyeceksin ya? Burada build yapıyoruz da dakikayı tutmadım. Ne yapacağız şimdi?
Ee, ben tuttum abi. Tutsaydın o zaman sen de.
Oğlum demin ben sana söyledim. dört dakika falan vardı. Şu an kaç? Çabuk söyle, çabuk söyle.
Ee, abi üç dakika var.
Ne? üç dakika mı? Allah, daha iki tane daha parkur yapacağız arkadaşlar. üç dakikada iki parkur yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz. Hemencilik şu komut bloğunu ayarlıyorum. Ve diğer parkura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik altın odaya. Bu odada bir sürü aynı renkte butonlar olacak. Fakat aralarına farklı renkte birkaç tane buton koyacağım. Hasan bu butonlara bastığında neye dönüşecek biliyor musunuz? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Şöyle bu gördüğünüz farklı renkteki butona bastığında Hasan inek olacak. <laughs> Evet, Hasan'ı inek yapacağım. Sonrasında çıkışı bulacağını düşünecek. Şöyle şuraya da kırmızı buton koyalım. Buna bastığında havaya uçacak. Yani ne olacak? Uçan inek. <laughs> Çok komik olacak ya. Siyah butona da basarsa onu köşeye koyacağım arkadaşlar. Bir sonraki parkura geçebilecek. Ama bence ona basana kadar çok eğleneceğiz. Tamam, güzel güzel böyle parkurumuzu hazırlayalım. Süremiz de arkadaşlar üç dakikadan az kaldı şu an. Son tarafa geçeceğiz. Hatta kaç dakika bakayım? Ne? iki dakika mı? Hasan iki dakika kaldı. Haberin olsun, çabuk ol çabuk.
Aa, e, tamam abi tamam yetiştireceğim yetiştireceğim.
Vallahi iki dakika. Güzel. Şuraya yaptık arkadaşlar. Ben hemen komutları ayarlıyorum ve size şimdi göstereceğim. Hasan'ım ben. Geldim buraya bastım. Vey! İnek oldum. Evet arkadaşlar, Hasan inek beslemeyi seviyormuş. O yüzden Hasan'ı inek yaptım. Muuu diye bağırabilir. Sonra devamında inekten sonra bakacak burada kırmızı var. O zaman buraya da basayım diyecek. <gasps> Oo, uçan inek. <laughs> Tamam arkadaşlar, uçtuktan sonra da gelip bu siyaha basarsa ring, son yerimize geçiyoruz. Oğlum hala uçuyorum lan. Tamam tamam, güzel oldu. Şimdi kendime döneyim. Evet, son bir dakika kaldı Hasan, çabuk ol. Allah.
Ee, tamam abi tamam bitiyor.
Şöyle son dakikamızda arkadaşlar buraya elmas kısmımızı yapıyoruz. Şöyle bedrock yapalım burayı. Hemencilik buranın bir etrafını kapatalım değil mi arkadaşlar? Şöyle yükseltelim şurayı.
Tuzaklı sandıklarımızı da koyuyoruz. Helal lan. Buraya kadar geldin ve ödül senin. Evet arkadaşlar, elmas tarafında Hasan'a ödül vereceğimizi sanacak. Çünkü Hasan elması çok seviyor. Ama buraya tuzak yapacağım arkadaşlar. Hemencilik ayarlarımızı yapacağız. Şuraya da buraya bakma bence. Çünkü boş. Sandıkları böyle ayarladım arkadaşlar. Hasan burayı açarsa gerçekten ödülleri buraya koyacağım. Yarısına elmas blok koyuyorum. Diğer yarısına da normal elmas koyuyorum. Ama Hasan benim burada ona troll yapacağımı düşüneceği için gelecek bu sandığı açacak. Ama ben buraya ürünümü koydum. Buraya bakma çünkü boş dedim. Ama Hasan açtığında aa! Abi, abi sandık bana saldırma. Bana saldırma, ben ödül alacaktım. Allah. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Yeter, tamam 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 tamam. Hasan'a saldıracağım. Bana değil, Hasan'a saldıracaksın, tamam mı? Evet, her şey hazır ve süremiz bitti.
Yardım edin, yardım edin, beni kaçırdılar, yardım.
Boşuna bağırma çocuk. Seni kimse kurtarmayacak.
<laughs> Hmm.
Ah!
Yaşasın be Pro, biliyordum geleceğini be. Çok teşekkürler.
Hop hop hop, bitti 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 bitti.
Bitti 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 bitti.
Evet Hasan bitti zaten. Ama sen hala yapıyordun, gördün.
Buradaydım.
Ee, yapmıyor muydun yani? <laughs> Oo! Bu build'i sen yapmış olamazsın.
Nasıl? Vallahi ben yaptım.
Ya Hasan ben inanmıyorum. Buraya baksanıza arkadaşlar, şu büyüklüğe bakın.
Ya
Sen bu kadar kocaman build yapamazsın ya. <gasps> Olamaz arkadaşlar, acaba Hasan'da başka bir hile mi var? Bayağı da güzel olmuş. Burada Iron Man mor olabilir mi? Bu ne böyle?
bu benim ayrım benim. Allah Allah, karışamazsın. Bak bak görüyor musun?
Yok değil mi?
Bak ışıltılı mışıltılı.
Ama buraları harbiden güzel olmuş. Işıklar mışıklar beğendim ha. Gayet iyi.
Teşekkür ederim.
Şimdi girişi bulmalıyız arkadaşlar. Acaba giriş...
Geldik.
Aa, Tuna?
Evet. Sen neredesin Samet abi? Ben seni duyuyorum sadece.
Yukarıdayım. Yukarıdayım. Sesin geliyor. Yoksun. Neredesin?
Ben de seni göremiyorum. Neredesin?
Build'lere doğru gel. Build'lere.
Görüyorum seni.
Aa, Tuna, Pro oyuncu. Neredeydiniz siz ya?
Ya birisi beni kaçırmıştı ya. Çok değişik bir adamdı.
Pro oyuncu kim kaçırdı bunu, anlatsana, ne oldu? Kötü adam kaçırmış, ben de kurtardım, sorun yok. Nasıl kaçırdı seni ya? Niye gidiyorsun?
Ama ama onda çok güzel bir pasta vardı.
Oğlum pasta masta, bu Minecraft dünyası tehlikelidir. Pasta diye sana buraya bir pasta koyarım. O pasta patlar yani. T N T olabilir içinde, anladın mı? Gerçek hayatta belki böyle şeyler olmaz da Minecraft dünyasında her şey olabilir.
Helal olsun Kur'ancı.
O yüzden pro oyuncuya ödül olarak ne veriyoruz? Al Samet Parlak kolu. Evet arkadaşlar, şimdi bu build'imize devam ediyoruz. Aha, Hasan girişi buldu buldum. Bu mu la? Aha.
Nasıl buldun? Yo.
Bu ne oğlum, burada kapı mı var? Ben giriş sandım ya.
Kapı koymuşum yanlışlıkla. <laughs> Evet, devam edelim.
Allah Allah. Hasan bulamıyorum, girişin yerini söyle. Tuna sen biliyor musun?
Abi izleyiciler like atsın. Belki o zaman söyleyebilirim ya.
Oğlum herkes like attı ki. Baksana like patlaması yaşanıyor. Like butonunu kırıyorlar. Söyle hadi söyle, like'lar geldi.
Lan ne? Tamam söylüyorum hemen.
Aha vallahi buldum.
Evet.
Game sıfıra geç.
Siz mi abi?
Geçiyorum. Geçtim. Bir yemek ver canım dolsun ya.
Evet. Al.
Eyvallah. O zaman bunların içinde ödül mü var? Bom. Boş. Bom. Aa, ne oluyor? Hasan fake girişti değil mi orası? Doğru söyle.
Evet abi.
O zaman niye beni kandırıyorsun orası diye? Doğru girişi söyle. Doğru girişi. Nerede olabilir? Bence yukarıda bir yerde arkadaşlar.
Doğru giriş önünde.
Önüm...
Önünde. Hadi bu kadar söyleyeyim sana.
Önümde. Ha, build'in önünde.
Evet abi, senin önünde değil, bu önünde.
Dın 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 dın. Tuna buldum mu? Burada mı? Aha! Aa, tuk tuk sahur mu? <laughs> Tuna sana mı saldırdı? Lan sen kime saldırıyorsun lan? Sen kime saldırıyorsun? Tung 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 sahur.
Yumrukla öldüremezsin. Yumrukla öldüremezsin. Başına deneme.
E nerede? Aha.
Kaçma abi, nereye gidiyorsun?
Aa!
Abi ne oluyor ya?
Tamam. Bir yolu seç. Tuna önden gitmek ister misin?
Sen bana çok yaptın. Şimdi sen git ilk önce.
Ben mi gideyim? Tamam.
Arkadaşlar burada Junior tuzağı var, haberiniz olsun.
Al geldim.
Junior tuzağı var.
Helal.
Al. Ya bana ne vuruyorsun? Bana vurdu.
Abi dedim hayır, o ben değilim, o N P C otomatik vuruyor.
Ya yalana bak yalana.
Sen bakın bana şimdi. Bak ne güzel gideceğim.
Ana değilmiş.
Hoppa. Hayır.
Oha. Çok iyi, bunu nasıl ayarladınız? Sen neredesin Hasan?
Yani biliyoruz yani.
Oha bu çok iyiymiş.
Ben
Dur ben buldum ben buldum. Böyle gideceğiz değil mi Hasan?
Yardım.
aferin.
<laughs> Aa, beyin çalışıyor ya. Dikkatli olun, dikkatli olun, burada ses geliyor. Dikkatli olun arkadaşlar.
Ses neydi?
Mimicir sesi geliyor, Mimicir. Mimicir, ben bunu tanıyorum. Oha beyaz oda. Deli miyiz la biz?
Ay ben de hiç görecek göz.
Deli miyiz biz? Deli odasına benziyor bura.
Galiba buldum arkadaşlar. Bura değil.
Ben de buldum galiba. Kazanamadın diyor. Ulan kandırdı mı bizi?
Ne?
Ulan <laughs> kandırıkçı oda yapmışlar ya. Orası değilmiş çıkış. Duvarları iyi incele Tuna. Duvarlarda bir geçiş olabilir.
Oo, Allah!
Ah, geçti.
Bu neydi?
Şükürler olsun.
<laughs> Lan, lan nasıl geçtin?
Şükürler olsun.
Tuna nasıl geçtin?
Adam ah, burası.
Aa! Aa!
Şükürler olsun be.
Kazandık be.
Selamünaleyküm. <laughs> Kazandın.
Ve ben o yüzden hemen şey yapıyorum.
Aferin.
Burayı patlatacağım. Haha, on saniye, on saniyeniz var.
Hayır! Patlatma, patlatma.
Kaçın. Evet, patlatıyorum. Aa!
Evet, gördüğünüz gibi Tuna'nın kendinden başkasına zararı olmadı. Ben de burada kaçıyorum. Şimdi sıra benim bölükte. Gel bakalım Hasan Efendi. Evet Hasan, gözlerini kapatıp buraya doğru bir bak bakalım.
Tamam gidiyorum.
Oraya değil, buraya.
Abi gözüm kapalı.
Hayır orada değil.
Gözüm nasıl anlayayım?
He, gözünü aç o zaman. Gözünü aç.
Tamam.
Şimdi kapat, kapat, kapat.
Kapattım.
Yukarı bak, yukarı bak.
Baktım.
Aç gözünü.
Oh hey! Bu ne abi? Bu ne? Nereden aldın hileyi? Ha, hile, hileyi nereden aldın?
Aa, oğlum yorum ya yorumlara bak istiyorsan.
Söylesene, ben de oradan alayım abi.
Arkadaşlar hile değil değil mi? Hile değil değil mi arkadaşlar? Hile değil. Hile değil tabii ki. El emeği göz nuru. Mükemmel bir.
Giriş belli herhalde.
Nerede giriş? Nasıl belli?
Kontrol değil gibi he? Abi.
Hayır orası değil ki. Kopya veriyorum. Göğüs kasına bak. Göğüs kası. Tuna buldu, Tuna buldu bence.
Buldum. Buldum.
Tuna sus. Tuna sus, sakın söyleme. Tuna geriye gel. Tuna geriye gel.
Ha.
Tuna geriye gel ya.
Ya göğüs kası değil.
Ya Tuna.
Girdim.
Ya aferin sana.
Şey.
<laughs>
Abi.
Aferin sana.
Samet abi bura ne?
Evet abi. Bilmiyorum.
Evet parkur.
Aa! Ha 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 ha.
Lan Survival'a geçin.
Bak beni ittirme.
Ay! Ay!
Survival'a geçin. Hayır ya.
Ben oradayım zaten.
Aa baba,
Çalışmıyor.
Ben buradayım.
aa o ne?
Oha.
Pro oyuncu.
Oha, Tuna da geçti. O zaman Hasan ödülü alabilirsin.
Yapacağım, yapmayacak oğlum. Çok korktum.
Tuna, Tuna, Tuna al ödülü.
Aa! Ya bak.
<laughs> Kandırdım, kan <laughs> kandırdım.
Aa, şuraya kısa abi.
Gelin arkadaşlar, gelin. Orası fake girişti.
Hayır.
Gerçek girişi bulun bakalım.
Aklı giriş. Ön arka sağ sol sobe.
Söyledim.
Ne? Ha, burada fazlalık bloklar var gibi ya.
Neresiymiş? Hadi bakalım.
Dur bir saniye. Bunlar fazlalık değil mi ya?
Hadi bakalım.
O zaman şunlar fazlalık.
<laughs> Ya bulamaz ki, bulamaz ki.
Bunlar da fazlalık değil.
Sakın bulam söylemesin, sakın. Ya!
Ben buldum.
Proje! Oğlum bak gösterdin yeri.
Ha tamam buldum.
Seni gördüm, sana ceza veriyorum lan.
Pro oyuncu gel lan.
Sana ceza veriyorum.
Pro oyuncu dur dur.
Ben
Dur.
Pro,
buldum.
Dur oğlum dur. Proncu'ya ceza veriyorum. Proncu gel buraya gel. Sana şınav, elli şınav. Gel lan buraya. Bedrock'ın üstünde elli şınav. Çek şurada şınav. Squat yapacaksın olmadı. Geç.
Pro oyuncu gel seni bir alnından öpeyim.
Heh tamam. Tamam böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Şey bitene kadar. O video bitene kadar oradasın. Oğlum benim cezalarım böyledir işte arkadaşlar.
Bul.
Bacak kası çalıştırıyorum proya. Tamam. Hasan gir bakalım. Niye kırıyorsun oğlum bu ulti?
Ne?
Niye kırıyorsun?
Tung
<laughs> Hadi
Ulan
tung tung
Hasan.
hayır ya.
tung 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 tung
Hadi.
Hayır.
sahur.
<laughs> Ha, geçebileceğini mi sandın oradan? Lan öyle bir şey yok. <laughs> Ne oldu, ne oldu? <laughs>
Ben gidiyorum.
Hasan.
Hop hop.
Evet Tuna geçiyor.
Dur bir saniye.
Evet.
Oo, hayır.
Bravo.
Gidin. Ben daha burayı açtım öldüm. Şimdi ne yapacağım?
Ee, bul işte. E, zekisin ya.
Ha tamam.
Evet Hasan, ikinci odadayız. Burada gördüğün gibi.
Bir dakika, ağa takıldım.
Aha mı takıldın? Bir sandık var.
Evet.
Bu sandıkta büyük ödül.
Ha bu tamam. Bu ne abi ben burayı niye
Aa!
Capu capu
buldum?
Cappuccino assassino.
cappuccino assassino.
Cappuccino.
Ama ay.
Oo!
Oh, aa, git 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 git.
Helal. Hadi. Hadi cappuccino. Hadi cappuccino.
Git git git. Git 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 git.
Hadi. Oha!
Baba kaçan.
Aa, hayır.
Hasan çıktı.
Aa,
Baba
Evet.
aa, git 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 git.
kaçanzi.
Tuna kaçabilecek mi bakalım.
Git git git.
Tuna. Hadi Tuna dışarı.
Ya.
Tuna sen niye bununla savaşıyorsun? Buradan böyle basacaksın ve çıkacaksın. Bu kadar basit. Allah.
Ya bu Samet abi.
Allah.
Orası burası ne? Garama rama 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 ram var burada.
Aha.
<laughs> Ne?
Oha. Aa.
Bunun adı ne? Karamara mara mara mara.
Garama rama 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 rama.
Hadi öldürün bakalım. Öldürün bakalım.
Aa.
Oha. Bunlar bu kadar güçlü müydü ya? Durun size yardım edeceğim arkadaşlar. Lan siz benim arkadaşlarımı öldürürsünüz lan.
Durun durun niye çıkışları? Aa.
Siz benim arkadaşlarımı öldüremezsiniz.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Evet lütfen.
Bu iş ekip işi, yardım ediyorum size o yüzden.
Bu da çalışmıyor. Bas çalışmıyor. Komut çalışmıyor.
Evet çünkü komut koymamışız. Güzel. <laughs> Evet Hasan.
Aferin.
Burada da bizim hapishanemiz var. Bakalım buradan çıkışı bulabilecek misin?
Hmm, klasik hapishane bizim.
Klasik. Bakalım bulabileceğim mi şifreyi oğlum? Şifre bu sefer değişik yaptım.
Bu ne lan? yedi.
Aha. Tuna şifre ne sence?
Ama yani abi obsidyen yapmışsın. on yedi.
Ee, okunmuyor mu?
Okunmuyor. Şuna bir şey be.
Aa yapma.
Oo, yok mu?
on yedi.
on yedi bir o. on yedi yetmiş ne alaka lan? Yok on yedi yetmiş değil. on yedi on. Heh. on yedi on ne?
Aa, aferin. O zaman eşyaları aldıysan slash slash
E bana can
Aldım.
savaş başlasın. Dururu. Tuna yardım et, Tuna yardım et.
Oha.
Sana da kılıç veriyorum. Al, attım, elmas kılıç attım.
ver hadi. Öleceğim.
Ölme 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 ölme. Hadi beraber beraber savaşıyorsunuz, beraber.
Gidin lan. Benim arkadaşım Hasan'a vuramazsınız.
Aa.
Git.
Oo helal.
Lan bir tanesini.
Hasan saldır
Sen de
Helal lan Tuna.
şuna.
Helal lan Tuna.
git lan. Sen de git lan. Burası bizim mahalle lan. Git git.
<laughs> Bura bizim mahalle.
Oho. He ya ne yapıyorsun?
O zaman butona basabilirsiniz.
Evet.
Doğru butonu bulman lazım.
Hop.
<laughs> Tuna, Tuna, Tuna önde olduğu için inek oldu.
Lan.
Ne ne?
Tuna gitti. Az kaldı. Tuna gitti.
<laughs>
Az kaldı.
Oha!
Az kaldı ya lan.
Oh, oh nereye gidiyorsun?
Uç, uç. Evet Tuna uçan inek oldu.
Oo ayrı mıyız lan?
<laughs> Aa, Hasan sen de inek oldun. Ne oluyor abi, herkes inek oluyor.
Bir tane şuna basayım.
Allah, bu kim Hasan, sen misin bu? Bu inek.
Ben, bu benim, bu benim, bu benim.
He tamam, Hasan şu an inek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet Hasan, son parkur. Sence hangisinde ödül? Tahmin et bakalım.
Helal lan, buraya kadar söyledin ve senin geldin. Buraya bakma bence çünkü boş. Ee, ben burayı seçiyorum. Bu ne lan?
Aa!
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Yiyen sandık.
Direkt lan!
Yiyen sandık. Saldır.
Oha iki tane hem de.
Saldır.
Aha ha. Bana gelmiyorlar ki.
İki tane hem de. iki tane hem de.
Oha kılıcım kırıldı.
Aha ha.
Saldır saldır. Tuna yardım etsene Tuna.
Aa öldü bir tanesi hop.
Tuna.
Hop
Yok yok.
Oo helal.
aa, aa lan Tuna kim abi?
O zaman diğer san.
Tuna kim abi ya?
O diğer sandığı aç o zaman.
Aa yürüyemiyorum lan.
Hey.
Güzel.
Yine Samet Parlak tarafından zengin oldum.
Huu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada inekler kazandı. Pardon. Hasan'la Tuna kazandı.
İnekler mi kazandı?
Ve bir sürü pardon pardon.
Ya sen ne diyorsun ya?
Bir sürü eşyalar oldu.
Ya.
Sizler de takipçilerimiz gibi Samet Parlak peluş ve puzzle almak isterseniz samet parlak nokta com nokta tr'den alabiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes almış. Sen hala almadıysan bu fırsatı kaçırma. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka. Bay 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 bay. Tıkla gel, tıkla gel.
Bay bay.